Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı özenle sizler için düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği'nin sözcüsü oyuncu Uraz Kaygılaroğlu önderliğinde bir gecede 1 milyon TL toplandı. İyi ki varsınız diyerek biz de bu görüntüleri videomda düzenledik. Şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.